Okul çağı çocuklarında eğer okulda öğle yemeklerini yiyorlarsa orada tabii ki tüketmelerini istiyoruz ama kahvaltı her şeyden önce çok önemli. İyi bir kahvaltıyla çocuklarımızın güne başlaması gerekiyor. İyi bir kahvaltı proteinden zengin, içinde peynirin, yumurtanın, sütün olduğu, çeşitli sebzelerin, belki domates, salatalık gibi sebzelerin bulunduğu, hatta kuru yemişlerin, kuru meyvelerin de eşlik ettiği iyi bir kahvaltıyla güne başlamalı. Bütün gün okulda geçiren çocuklarımız ise ve öğle yemeklerini orada yiyorlarsa akşam eve döndüklerinde çocuklarımıza proteinden zengin, yanında mevsim sebzelerinde olduğu bir yemek şeklini mutlaka gündeme getirmek zorundayız. Ama eğer çocuklarımız öğle yemeklerini okulda yemiyorlarsa o zaman evden hazırladığımız sandviçlerle, tabii ki iyi bir kahvaltı sonrasında evden hazırladığımız sandviçlerle, ki bu evde yapılmış bir iyi undan yapılmış tam tahıllı veya tam buğday undan yapılmış bir poğaça, içinde belki peynir olabilir ya da sandviçler hazırlayarak yanında yine kuru yemişler, kuru meyvelerin de bulunduğu bir beslenme çantası hazırlayarak onları gönderebiliriz okula.